Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra, bayağı bir uzun aradan sonra tekrardan mutfağa girdim ve çekim yapmaya başladım. Şimdi bugün ben e, içli Ramazan pidesi yapacağım. Önce hamurumu mayalayacağım. Şimdi burada e, mayam var. Buzluktaydı, erimiş bayağı. E, şey maya, buzlukta toz maya değil de diğer mayadan. Burada büyük bir bardak sütüm var. Süt ve su karışık ılık. Şimdi onu döküyorum. Biraz da toz şeker dökeceğim. Şöyle mayayı dağıttırayım. Şimdi mayamız biraz kabarana kadar bekleyeceğiz. Daha sonra tekrardan yoğururken size göstereyim. Yani klasik normal mayalı hamur. Evet, mayamız kabardı. Şimdi içine göz kararı döküyorum ben sıvı yağ. Şöyle yarım su bardağı kadar ve ununu ekliyorum. Un da yine göz kararı, sizin elinizin ayarına bağlı bu. Şöyle biraz karıştıralım. Yani neredeyse yarım kilo una, undan fazla oldu burada. Evet, şimdi elimizle yoğuralım. Ilık su ilave ediyorum. Daha çabuk kabarsın diye. Aa, ne unuttum arkadaşlar? Tuz.
Evet, yoğurmaya devam. Evet, hamurumuzu yoğurdum. Şöyle güzelce kendine geldi, toparlandı. Şöyle kulak memesinden biraz daha yumuşak bir hamur olacak. Şimdi onu şöyle bir, bir saat kadar dinlendireceğiz. Şöyle üzerine örtüp mayalanacak. Daha sonra tekrardan sizlerle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> hamurumuz mayalanırken e, iç malzemelerini hazırlayacağım. Ben önce kıymalıyı, şurada e, yarım kilodan biraz fazla kıymam var ama bunun hepsini kullanmayacağım. Burada orta boy rendelenmiş bir soğanım var. Burada iki tane domatesim, e, iki tane yeşil biberim, maydanozum. Bunlar da e, bir, e, bir tanesinde sucuklu ve kaşarlı yapacağım. Bunları da buraya hazırladım. Birazcık salça kullanacağım. Karabiber, tuz. Bu kadar malzemeler. İlk önce kıymalı iç harcımızı hazırlayalım. Şöyle şu yeterli olacak herhalde. Soğanım, domatesim. Bunları da küp küp doğradım. Biberlerim, maydanoz. Şöyle kaşığın ucuyla salça. O da biraz renk versin diye. Yoksa koymaya da gerek yok. Şöyle göz kararı, artık sizin damak tadınıza göre karabiber. Şöyle yeterli.
Şöyle de iki küçük, şöyle küçük benim çay e, kaşığım böyle küçük <clears throat> tuz attım. Şimdi bunu elimle yoğuracağım. Birazcık da sıvı yağ. Kıymam yağlı olduğu için yağını az koydum. Şöyle elimizle yoğuruyoruz. Bayağı da çok oldu. Ben iki tane diyorum ama sanırım üç tane kıymalı pide çıkacak. Evet. İç harcımı da hazırladım. Şimdi hamurumu alacağım. Evet, hamurumuz güzel kabarmış. Şöyle havasını aldırıyorum. Şuradan biraz un. Şöyle hamurumuzu eşit parçalara böleceğiz. Kaç tane pide yapacaksak. Benim sanırım üç tane kıymalı olacak. Evet, şimdi hamurlarımızı şekil veriyoruz. Elimi de kullanamıyorum. Demin iç malzemeleri hazırlarken güzelce elimi de doğramış oldum.
Evet. Evet, şimdi açmaya başlıyorum. Evet, hamurumuzu şöyle uzun bir şekilde açtık, incelttik. Şimdi iç malzemesini yerleştiriyoruz. Şöyle bol içli. İç malzemesini kavurmadan yapıyorum ben. İsterseniz siz kavurabilirsiniz. Tamamen damak tadına göre yapıyoruz. Bu şekilde yapılırsa dışarıda yediğimiz pideler gibi oluyor. Evet, şimdi kapatalım. Şu şekilde yağlı kağıdın üzerine yerleştiriyoruz. Evet, bir tanesi hazır. Şimdi ikinciye başlıyorum. Evet arkadaşlar, kıymalı olan pidemi yaptım şöyle şu şekilde. Şimdi bu biraz tepsi mayası olacak. Daha sonra üzerine yumurta sürüp fırına vereceğiz. Şimdi sucuklu ve kaşarlı olan e, pidemize geçelim. Evet, hamurumuzu yine aynı şekilde açtık ve içine sucuklarımızı koyuyoruz. Şöyle bol.
Sucukludan bir tane yapacağım. Şimdi üzerine de kaşarını serpiyorum. Şu iki tane de kalmasın, onları da koyalım. Onları da böyle güzel bir şekilde kapatıyorum. Şu peynirlerimizi de koyalım. Hoppa. Evet, küçük bir iş kazası yaşadım. Tepsiyi düşürdük. Evet, bunu da yerleştirdik tepsimize. Şimdi kaşarlı olanı yapacağız. Evet, hamurumu açtım. Şimdi şöyle kaşarları içine döküyorum. Şimdi bu kaşarlıyı tamamen kapatacağım ağzını. Ki kaşarlar kurumasın hamur pişerken. Şu şekilde. Evet. Bunlar şimdi biraz tepsi mayası gelecek. Bekleyeceğiz birazcık daha. Evet, şimdi yumurtalarımızı da sürüyoruz pidelerimize. Şöyle güzel kızarsınlar nar gibi inşallah.
Evet, fırından çıktıktan sonra da üzerlerine tereyağı süreceğiz. Şimdi yüz seksen derecelik ısınmış fırına atıyorum pidelerimi. Evet arkadaşlar, pidelerim pişti. Şimdi üzerlerine tereyağını sürüyorum. Tereyağımız bayağı bir donuk. Elimle sürüyorum. Şu şekilde. Çok da güzel kızarmış ve kabarmışlar. Evet. Arkadaşlar pidelerimiz hazır. Mükemmel bir şekilde oldu. Arkadaşlar buraya kadar izlediniz. Ee, bir beğenin, bir yorum yapın. Yani emeklerimiz için boşa çıkarmayın lütfen. Evet, pidelerimiz mükemmel. Şu şekilde kıymalısı, kaşarlı olan içinde uzadı, uzuyordur muhakkak. Bu da sucuklu. Evet. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Bana yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum.